Oto Güven YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz Toyota'nın hibrit modellerinde bulunmayan V kayışı, avare rulman takımı ve aracın su sirkülasyonunu yapan devir daim kasnağı araçta bulunmuyor. Parçaların olmadığını iddia ediyoruz ve araç üzerinde göstermemize rağmen artık birçok arkadaşımız tarafından soru almaya başladık. Ekspertize götürüyor adam aracını. Ekspertiz V kayışının problemli olduğunu söylüyor ve değişmesi gerektiğini söylüyor. Arkadaş da doğal olarak iletişim kanallarından bizlere yazıyorlar. Bu konuda çok soru almaya başladık. O yüzden bir video çekmek istedim. Buradan herhangi bir eksper e, ismi vermeyeceğim. Ekspertizlerimizi lütfen e, düzgün kontrollerimizi yapalım. Çünkü bu araçlarda V kayış sistemi bulunmuyor. V kayışı yok. Doğal olarak insanların da aklını bulandırmaya gerek de yok. Kardeşim bir bakar mısın?
Tabii buyurun.
Şimdi biz YouTube kanalına içerik üretiyoruz.
Tamam.
E, aracımız Toyota. Bu araçlarımızda arkadaşlarımız aracı alırken ekspertize sokuyorlar. Bu ekspertiz sürecinde ekspertizlerimiz araçta V kayışının hasarlı olduğunu söylediler. Ve arkadaşlarımız da yazıyor. V kayışın değişim periyodu nedir? Hangi V kayışını kullanmalıyım? Hangi marka kullanmalıyım diye. Şimdi ben mikrofonu vereceğim sana. Arabadan anlıyor mu bilmiyorum ama sana zahmet bir bakar mısın? Bu araçta V kayışı var mı? Bize söylersen iyi olur. Evet, kardeşimiz şu an e, bizler için V kayışına bakıyor. Yakından çekelim. V kayışıyla alakalı.
Genelde motorun genelde motorun bu kısımlarında olur. Şuraya bakıyoruz. Herhangi bir kayış yok. Ön kısmında belki hibrittir, başka yere koymuşlardır diye bakıyorum. Herhangi bir yerinde V kayışı yok. Yani bunu söyleyen eksper firmaları, hatta genel olarak eksper firmalarıyla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bu arkadaşlar raporda illaki küçük bir şey yazmak zorunda. Neden yazmak zorunda? Çünkü yarın bir gün bu araba bu adamlara gelip ya görmemişsiniz diyebilir.
Evet.
Ben her aldığım arabayı ekspere sokarım. Her aldığım arabada da ne hikmettense V kayışı problemli, yani incelemeden bir şekilde yazıyorlar. Ben gidiyorum ustaya, sanayiye, diyorum ki ustam şu arabada böyle problem varmış. Bak adam diyor ki böyle bir şey yok kardeşim diyor. Yani eksperler bir şekilde kendilerini çok bilmiş olarak göstermek için bir hata yazıyorlar. Biz bununla başa çıkamıyoruz. Biz de kendimiz az bir şey arabadan anlamamız lazım. V kayışı bakmak çok zor değil. Kaputu açıyoruz, bakacağız bir kayış var mı? Eksperlerin her dediğine itimat etmeyin derim ben size. Teşekkür ediyorum.
Özetle toparlarsak Toyota'nın hibrit modellerinde herhangi bir V kayış sistemi, avare rulman takımları, su devir daimini sağlayan kasnağımızın bulunmuş olduğu bölüm, klima kompresörün motorunun geçtiği kasnak, bunların hiçbiri bulunmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunlardan kaynaklanan herhangi bir hata, herhangi bir ses, kasnak sesi, kayış kopması, herhangi böyle bir sıkıntınız da yok doğal olarak. Çünkü bu ürünler bulunmuyor. Yani lütfen bu videoyu hibrit almak isteyen arkadaşlarımıza da gönderirsek herkes bilgi sahibi olsun bununla alakalı. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.